Arkadaşlar merhaba, videoya hoş geldiniz. Bugün kupa kasacağız. Şu an saat sabahın yedisi. İlk defa sanırım bu saatte video çekiyorum. Gece uyuyakalmışım. İşe gitmeden önce bir deneme yapacağım sadece. Şu anda bin yetmiş ikinciyiz ve destemiz bu şekilde. Daha önce bu desteyle oynadığımı hatırlamıyorum. Cellat'ın evrimli olduğu bir deste, bakalım deneyelim. Evet, rakibimizi bulduk. Fabian. Ben aslında gece on ikiye kadar kupa kastım. iki bin sekiz yüz doksanlara falan gelmiştim sanırım. Dedim buradan başlayayım videoya. Tıkladım. Türk geldi. Berabere bıraktık. Ben o sırada uyumuşum. Gözümü bir açtım sabah saat altı. Ya o sıra böyle sesim tam da çıkamıyordu uyandığımda. Biraz dedim kasayım sonra başlayayım. Ulan kasmaz olaydım. iki bin altı yüze geri düştüm. Şu anda da işte son deneme. Video çıktı çıktı çıkmadı. Ne yapacağım bilmiyorum. İş yerinde video çekersem kovulma tehlikem var. Tabii öyle bir şey mümkün değil. Nasıl yapacağım milletin içinde? Sosyal anksiyetem buna izin vermez. Adam da cellat kasırga oynuyor aslında. Fena bir eşleşme değil ama roketi beni birazcık korkutuyor. Bu arada videoyu başlarkenki sıralamam cidden düşük. İlk binde bile değilim. Yani bunun farkındayım. Yavaş yavaş yükseleceğim. Daha yeni yeni alışmaya başlıyorum sürekli, e, oynayıp video çıkartmaya. Zaten kendiliğinden sıralamamız yükselecektir. Bu sezon için bir hedef koymadım ama sanırım ilk elli mi diyeyim, yüz mü diyeyim. İlk yüz daha garanti olur sanırım. Uzun zamandır çünkü sıralamaya falan da girmiyorum. Sezon sonu kasmıyorum. Bu arada söylemeyi unuttum. Seste birazcık farklılık olabilir. Ben bir iki kere kayıt aldım. İzlerken fark ettim. Nedenini tam çözemedim ama düzelteceğim. İnşallah tabii. Ona bir yetenek basalım mı? Önce bir şey atsın da. Yani ne kadar fayda eder? Cellat'ı hala çıkartamadık. Şöyle göndersem. Tamam, şöyle tutalım. Aa, niye binciye vurmadın? Lan bari kuleye vur. Nasıl sattı orada? Yıldırımı yapıştıracağım ya. Yoksa ölmeyecek zaten. Vuramadık ama en azından hasar verdik. Aha, bir tane vuracağız galiba. İşte bu. Şöyle bir cellat atalım. Ha, güzel taktik ama bizim cellat bir de varile destekleyeceğim yoksa vurabilir. Tamam, çok iyi. Çok temiz savunduk. Şöyle bir destekleyeceğim. Zaten roketi atsa bile bizim bu boss haydut ölmüyor rokete. Öyle bir canlı. Maşallah. Oo, bayağı kötü bir kasırga. Cellat kuleye vuruyor cellat. Ne yaptın? Bir tane daha vur. Tamam, çok iyi. Maç bir anda bize döndü. Zaten biz antiymiş sanırım.
Yani rakip hiçbir şey yapamadı. Roketi kullanmadı da. Hemen bir sonraki maça doğru geçelim. Evet, rakibi bulduk. Kupası bizden birazcık yüksek. Topçu kulesi kullanıyor, sorun yok. Şu sıralar sadece görmek istemediğim kule birliği bu aşçı var ya, level yükselten. Genelde onu aldıklarında ya kıvılcım oynuyorlar ya da şu Pekka Dev Goblin destesini savunamıyorum. Çok iğrenç bir deste. Yine evrimli cadı. Geçen videoda Mega Şövalye ile bile indirememiştik. Bu sefer de cellatımız var. Bakalım ne olacak. Yani mezarlık oynadığını tahmin ediyorum ama bakalım. Belli de olmaz. Şöyle bir destekleyelim. Mezarlığa karşı oynamak da bak sağdaki de vuracak. O bir de buz büyücü attı. Gerek yoktu ama şöyle bir destekleyelim. Mecbur koruma da atacağım yoksa vuracak. Mezarlık iyi hoş da o topçu kuleleri defansta bayağı işine yarayacak rakibin. Yani koç binicimiz birazcık zor vuracak. Eyvah eyvah. Ya tek isteğim o yavru ejder bir şekilde kuleye vurmasın. Oğlum gelme geri ya. Ya oğlum azıcık akıllı. Hani bu kartlara yapay zeka falan geliyordu. Artık beyni olacaktı. Şöyle bir yıldırım. Öyle bir muhabbet yok muydu? Ben bir yerde duymuştum. O sıra oynamıyordum bile ama Semih falan paylaşmıştı herhalde. Yanlış da hatırlıyor olabilirim. Ama öyle bir muhabbet varsa keşke kartlar ona göre oynasa. Gerçi o kadar arkaya gitmeyeyim diye düşünemezler belki ama. Neyse, hasarı aldık zaten. Boşa konuşuyoruz. Kar topu atalım. Eğer bu desteği oynayacaksanız bence en kilit kart evrimli cellat ve kar topu. Yani evrimli kartlar. Hiç böyle savunamayacağınız atağı bile bir anda evrimli kar topuyla savunabiliyorsunuz. O derece garip. Şöyle bir varil atalım. Yeterli olur mu? Yani oldu mu olmadı mı? Çok fazla hasar aldık. Niye o kadar vurdu öyle? Kaç vurduğunu göremedim ama şöyle bir yıldırım atalım. Bak bu sefer güzel blokladı yıldırımı. Şu an bir tık sıkıntı var. Ben cadı atar diye bekliyordum. Tamam, şöyle göndereceğim. Mezarlık atmaz herhalde. Şöyle bir şey yapalım. Öyle artık şövalye.
Bir tane daha. Ah be, eyvah eyvah. O yavru ejder niye ölmedi? Çok da hasar alıyoruz. Lan dur artık. Eşledi hasar ya tek bir atakta. Yıldırım atmayacağım da pişman olacak mıyım acaba? İyi olmadım. Hızlı bir atak deneyelim. Ya mesela şurada benim vurmam lazım. Çok rahat. Ama taktiğe bak. Allah'ım yarabbim ne kadar kolay savundu. O balta gelmeseydi geri. Niye o kadar yavaş geliyor? Buzcunun etkisi o kadar büyük mü? Korumaları gönderdim. Ya attı zehre bak. Cellat ölecek. Yavruyu almadan öldü. Bir atak daha yersem maç gider muhtemelen. Yani vurmam lazım. Aha. Bir tane daha oğlum. Ya sen adamsın ya, bitti. İşte bu. Nasıl oldu da vurduk? iki saattir hasar almıyorsun bizden ama kazandık. Evet, rakibi bulduk. Kara Alejandro gibi bir şey. Buna benzer en azından. Kupası da bizden bayağı yüksek. Yani yenersek yine güzel bir kupa alacağız. Bakalım ne oynuyorsun? İlk aklıma gelen şey binici. Yok, kraliyet deviymiş. Umarım yıldırımın yoktur. Cadıya da yıldırım atmak zorundayım sürekli ama şu an atmayalım bence. Atsa mıydık? Ulan keşke atsaydık. Çok şeyde kaldım. Kontrpiyede kaldım. Çok hasar aldık ya. Tek ataktan şu verdiği hasara bak. Lan bir maç daha yensem videoyu kapatacağım, ne güzel. Ters eşleşme geldi. Kraliyet devinin vurmaması çok zor. Yani sürekli evrimli kartopu elinde olmalı ki vurmasın. Ama bakalım. Bir de bende tomruk da yok ya. Aha. Cadıya atamıyorum diyecektim. Daha kötüsü geldi. Ona da atamıyoruz ve şu an o bütün ruhlar krala gidecek. Tersten falan gelmesin de aynı yerden sıkıntı yok. Yıldırım. Aynen. Oğlum erken de attım. Niye çekiyorsun? Balıkçı. Vur bir tane daha. Ölme lan. Aha işte bu. Adam kötü bir kraliyet devi attı. Bunun dönüşünde bir şeyler olur mu orada? Destekleyemiyorum. İksirim yok. Yani ne yaparsanız kendinize. Bayağı güzel vurduk. Tomruk gelmeseydi daha iyi olacaktı ama balıkçının dönmüş müdür? Hadi be. E, tahmin ediyordum ama şimdi oraya tahmin yapamam.
Tutmazsa sıkıntı, tutsa sıkıntı. Cesaret lazım. Eskiden her halta tahmin yapardım. Hatta öyle bir videom da var. Short kısmında özellikle alev topu atmayı severim diye bir video vardı. Onlara bakabilirsiniz. Büyü tahminleri. Bayağı güzeldi. Tamam, güzel. O yıldırım. Yani atması lazımdı ama benim için kötü oldu. Şöyle bir tane daha cellat. Fazla vurmazsın bence. Rakipte en azından keşiş yok. Yani bu çok güzel bir şey. İskelet Kral'la başa çıkabiliyorum en azından. Bak yine yıldırım atabilir ama şöyle deneyeceğim. Yapacak bir şey yok. Atma. Ya var ya. Neyse ben yorum yapmıyorum sana. Alacağız da zorlayacaksın bizi. Hala hasarda öndesin bir de. Çok garip. Defansı yıldırımla yapıyorsun. Ben seni nasıl geçemedim? Gönder cadını. Cellat'ın biraz hızlanması lazım. Böyle giderse alamayacağız. Tamam, şöyle bir yıldırım. Aha. Kuleye. Lan gidemedik. Cellat oradan mezar taşını alamaz. Eyvah eyvah. Atmasa mıydım acaba? Vuracak mısın? Bak Tomruk da geldi. Çok güzel. Yıldırım ve kartopu yetiyor mu bilmiyorum. O yüzden şöyle savunmam lazım önce. Bence o kadar vuramaz ya. Tamam, bir tane vurdu. Yetiyor mu yetmiyor mu? Şu yıldırım kaç vuruyor? Atalım. Tamam, güzel. yetmiş sekiz vuruyor kartopu. Kazandık. Güzel maçtı. Bence bu saatlerde bile güzel video çıkarttık ve enerjim şu an saçma bir şekilde yerinde. Saat yedi buçuğa geliyor. Umarım keyif almışsınızdır. Sıralamam da yedi yüz yirmi. üç yüz sıra atlamışız neredeyse. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.